Çok basit zannediyorlar. Ama dediğim gibi o bir tanesine takıntı yaptım ya.
Kimden bahsediyorsunuz?
Hava mıydı?
Havva Hanım mı?
Evet. Hayır yani şuraya bak. Çamur resmen, toz da değil. Ama arkadaş evin temiz olduğunu, sadece toz olduğunu söylüyor.
Madem Havva Hanım'dan bahsediyoruz, işte kendisi de geldi.
Niye çağırdınız beni?
Havva Hanım.
Kim çağırdı seni kız?
Efendim.
Ben çağırdım.
Niye hayrola?
Havva Hanım, Arzu Hanım sizin bakışlarınızdan biraz tedirgin olmuş.
Öyle mi?
Nazar verir, yedi, baktığı yedi gün yaşar diyor.
Hiç öyle bir şey yok.
Bu evin tozunu küçümsedi ama onu da kendi gününde göreceğiz diyor. Siz bu tozları küçümsediniz mi?
Tozlar bayağı, yani bayağı var ama temizlenmeyecek gibi değil yani.
Yani zorlu bir ev olmadığını düşünüyorsun.
Değil, evet. Çok kolay bir ev.
Arzu Hanım kolay mı?
Dışarıdan bakılınca kolay gibi gözüküyor. Hani bir saatte veya yarım saatte çıkabileni zannetmiyorum temizleyip tam temiz yapıp çıkacağını.
Evet. Ne kadar oldu gireli?
Baştan sağma yaparak çıkarlarsa onu bilemem.
Ne kadar oldu gireli? Şu camda çok kaldın gibi geldi bana.
O camda çok kalmadım. Kazı işlemleri birazcık uzun sürdü. Ve ben onun e, içeriden olduğunu, lekenin içeriden olduğunu bilmediğim için uğraştım. Ama leke içeridenmiş.
Yok, anladım.
Yani hava mı almış diyorlar, ne?
Ya ben şey diyeceğim, hem kazıdın hem sildin, kazımayı bitirmeden siliyorsun.
Hayır, ıslatıyorsun.
Karman çorman mı yaptın?
Karman çorman hiç sıralı gitmiyorsun.
Hayır, sıralı gitmiyorsun değil.
Sıralı gitmiyorsun.
Kazıyı yapmadan önce ıslatman gerekiyor.
Ha. İlk önce nasıl sildin mi? Kabasını aldın mı?
Önce kabasını aldım.
Ha. Neyle aldın?
Sonra kovamı değiştirdim.
Neyle aldın kabayı?
Bezimle ve temiz suyumla, berrak suyumla önce.
Süngerle almadın yani.
Hayır, önce bir çamurunu aldım. Sonra deterjanla, süngerimle ufaladım. Ve o cam üstündekileri yerlerinde çıkmayacak olan o leke yerlerinde şey yaptım.
Burayı da sen sildin.
Hayır, burayı Kadir sildi.
Yok, orayı ben sildim.
İkiyi Kadir sildi.
Evet.
Evet.
Anladım.
Onları kazımak için de ıslatmak gerekiyor. Islattım ve kazıdım.
Kaloriferi de Kadir sildi.
O arkayı ben siliyorum, o da eşyaları, koltuk,
Sadece koltukları sildi mi?
Koltukları sildim, sandalyeleri sildim, mobilyaları.
koltukların, sandalyeleri, mobilyaların hepsini o siliyor şu anda.
Bakabiliyorum değil mi?
Bak bak.
Bakabilirsiniz, buyurun.
Havva Hanım, Arzu Hanım'ın bahsettiği şey bu işte. Siz sanki her yerde kusur arıyor gibisiniz.
Kusur aramak için değil de yani çok tozlu bir ev. Yani biraz daha hızlı bitirmesini...
Ama bu toz da toz gibi değil ki.
Sizce bu toz mu?
Toz değil ve...
Bir bakın bakayım be. Toz mu bu? Siz buna toz mu diyorsunuz şu an?
Yani bir bir şey söyleyeceğim.
Çamur biz diyelim.
Ben gördüm. E, sadece suyla siliyorsun ve geçiyorsun. Ya aslında buna bir şeyler sıksan ya da köpüklü bez yapsan.
Suyla silip geçmiyorum.
Gördüm.
Suyun içinde deterjan var.
<laughs> Gördün mü yalanlıyorsun Arzu?
Tamam, suyun içinde deterjan var.
Ha.
Gözün görüyorsa bakabilirsin şu an. Bak deterjan var.
Şu an geldi bu. Evet. Hı hı.
Şu an mı geldi?
Evet.
Ha, daha öncekileri duru suyla mı sildi?
Evet gördüm. Duru suyla gördüm. Duru suyla sildi yani.
Yani
Gördün mü yalanlıyım?
<laughs> işte e, ben bence problem olduğunu düşünüyorum bakışlarında veya gözlerinde.
Evet, evet tamam evet.
Çünkü beş kova su değiştim en az.
Evet.
Her kova değişimde de bakabilirsin. Deterjanım bitti hatta. O kadar döktüm ve sildim. Bakabilirsin. Köpük de var.
Evet.
Ben berrak suyla toz almam. Öyle bir şey olmaz.
Ha, ben yanlış gördüm o zaman.
Yanlış görmüş olabilirsin.
Hmm, anlıyorum.
E, ne kadar kaldı şimdi? Bunlar mı kaldı sadece?
Evet, bunlar kaldı.
Burası kapı, yeri siliyoruz. Ne kadar süremiz gitti?
bir saat üç dakika kaldı.
Bir saat üç dakika kaldı. İyi bir süre ama banyomuz da var.
Yani.
Yarım saati banyoya ayırmıştık. Yarım saatimiz kaldı.
Yani.
Evet.
Buraya ne kadar harcadı?
Şu anda bir saat üç dakika yok.
Burada bir saat on beş dakika geçti.
Bir saat on beş, evet.
Bir saat on beş dakika burada.
Evet, koltukları sildik, camlar süpürüldü, yerleri silip yerleştirdik.
Koltukları sadece sen mi sildin?
Evet, tek sildim.
Evet, komple.
Anladım. Koltuk, cam, mobilyalar.
Evet.
Sizce Arzu Hanım temizliğin üstesinden gelebilecek mi? Ne dersiniz?
Niye temizlemesin? Tabii ki yetiştirebilir ama bezi sıkamıyor, bir türlü silemiyor, yanlış gidiyor.
Yıka bakayım kız.
Ee, bezi sıkamıyorsun derken hani şu e, şu şekilde yapıp şöyle bez sıkma.
Yıka hele bir yıka.
O bezi bu şekilde avucunun içinde döndürürsün, tamam mı?
Ha, bir daha sık bakayım. Tamam, okey. Hı hı.
Ondan sonra o bezi şöyle sıkarken
Niye yanlış sıkıyorsun? Yani öyle, öyle bir sıkma tarzı mı var?
şu ses çıkacak.
Kaç kere sıktın onu?
O ses çıkacak.
Kaç kere sıktın?
Ben bezimi gayet iyi yıkayıp sıkabiliyorum ya.
Peki senin için öyleyse o zaman.
Öyle. Bakalım ya senin gününde sen nasıl bez yık?
Senin için hatalı mı sıkması?
Tabii ki ya, üç kere mi sıkılır o yani? Göstereyim mi şimdi? <laughs>
Bir göster, al bir de, bir de o sıksın hele dur.
Sıkarsın, bitirirsin bir kere de.
Şimdi sıktım, bitti mi bu?
Tabii bir kere de.
Çok iyi.
Bir de orada camı siliyor, o koltuk var aşağısında, yani oradan fıtır fıtır böyle lap lap bir şeyler sulara dökülüyor yani.
Bu şekilde. Belli.
Dağınık mı çalışıyor?
Çok dağınık ve nereye, o su nereye dökülüyor, orası nasıl silinir? Yani o telden sonra mı silinir, telden önce mi silinir?
E şöyle yapalım.
Yani bu şey
Ee, senin gününde de ben göreceğim nasıl siliyorsun. Hani nasıl yapıyorsun.
göreceksin, evet.
Neticede bu bir yarışma.
Evet, göreceksin. Hı hı, evet.
Dört saat içinde yarışıyorsun.
Evet. O biraz da heyecanlı olabilir, evet.
Heyecan var. Elim ayağım birbirine dolanıyor mu? Evet dolanıyor.
Biz de gelip seni izliyoruz.
Heh.
Onlara hak veriyorum, okey.
E, çünkü rahatsız oluyorum.
Ama
Biri beni izlerken iş yapamıyorum.
evet.
Tam verimli olamıyorum.
E bunun bilincindeyken gelmedin mi buraya?
Heh. Efendim?
Bunun bilincindeyken gelmedin mi buraya?
Tamam ama bak ne diyorum? İlk defa kamera karşısında iş yapıyorum.
Ha. Hı hı. Hı hı.
İlk defa.
Evet. Tamam, ben bunu göz önünde bulunduruyorum zaten.
Başında bir sürü insan heh, bekliyor.
Tamam.
İster istemez heyecan olabiliyor.
Peki.
Elim ayağıma dolanabiliyor.
Birbirimizi anladık, birbirimizi anlattık, söyleyeceğimizi söyledik. Havayı dışarı alalım, biz de temizliğimize devam edelim.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Bir gol bir gördün mü?
Keser döner, sap döner Kadir. Gün gelir hesap döner. Sorun yok.
Göreceğiz. Hadi bir an önce çıkalım artık şu salondan.
Arzu bence temizlikten anlamıyor. Sürekli duru bezle sildi. Mobilyaları özellikle.
Goya gözü göz değil derlerdi anam. Heh, çekebilirsiniz. Hani toz ya, çamur diyemiyoruz, toz. Bez yıkışımda şuraya bak. Ha bu ellerle iki ay boyunca çamaşır yıkadım. Battaniye yorgan yıkıyorum. Bez tutuşumu beğenmemiş.
Rakip tabii eleştirecek.
Ya illa bir kulp bulacak ya, bulsun sorun yok. Temizliğim iyi oluyor ya, illa bir yerden vuracak beni.
Bu işte sonuç önemli.
Aynen.
En önemli sonuç. İster sağdan ister soldan sıksın. Ama bazıları cidden çok çirkin bez sıkıyor. İnan olsun ki. Hadi Arzu gözünü seveyim şu eşyaları itelim yerlerine.
Tamam.
Evet, salonda temizlik tüm hızıyla devam ediyor. Yerleri siliyoruz şu anda. Suyumu değiştirmeye geldim. Gözüm bir yere ilişti ki gördüğünüz gibi tamamıyla kireç. Çünkü kireç dediğin nasır gibidir. Gelir yerleşir. Buraya da çökmüş. Salon bitsin. Onun da icabına bakacağız.
Kadir Bey, sizi arıyorlar efendim.
Efendim.
Buyurun.
Alo buyurun.
Kadir Bey, bu leğenin içindekiler ne oldu?
Ya Allah'ını seversen senin başka derdin yok mu ya, sabah akşam arayıp da camın kasenin derdi. İleyenle size yolluyorum, evde yıkayın.
Peki Kadir Bey, bu televizyon ünitesi neden yerde?
Şimdi o televizyon ünitesinin yerine az çekil kız. Orada bir somya daha vardı. Biz onu sildik, o möbleyi. Onu sildiğimiz için de bunu eledik. Çünkü salonda yer yok.
Bu mutfaktan çıkardığınız cam mekan ne oldu?
O da mutfaklık değil, kargaşa. Evin dekorasyonunu da düzenledik aynı zamanda. Evde bir kalabalık, rastgele atmışlar onu oraya.
Dekorasyonu düzenlediğin belli. O vitrinin üzerine o saçma sapan şeyi koymuşsun.
Aa, o seksenler tarzı. Ben onu kendim desenledim. Onun içine vazo sokuyor.
Maşallah, çok yakışmış.
Bitti mi muhabbetini? Kapıyı silip banyoya geçeceğim.
Kadir Bey, toplamda kırk beş dakikamız kaldı. Banyoya yeter de artar bile. Şunları bir elden geçirelim istersen.
Tabakları değil vazoları yıkarız sadece vitrine koymak için. Tabaklarla işimiz yok.
Vitrine bir şeyler koyalım yani.
Tamam tamam hadi kapa.
Beni konuşturacağına şunları duşun altında bir ıslat.
Tamam yıkarım, sus, tamam tamam, selam söyle Raziye teyzeleri.
Hadi kapat artık.
Hadi gör.
Dur dur, ben kapatmayayım, sen kapat.
Tam kapatıyorum ha.
Tamam hadi kapat.
Kapatıyorum işte.
Sen kapat.
E ola kapattım. Ay bunlar hep böyle, her bayram aradım mı kapatmak nedir bilmiyorlar. Bıktım ben bunlardan. <laughs> Bunlar sülalece konuşmayı seviyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.